Evet sevgili izleyenler, sevgili takipçilerimiz, Söz Esnaf'ta programımıza devam ediyoruz. Bu hafta da çok önemli bir konuğumuz var. Bu hafta genç bir girişimci, genç bir iş adamı Onur Satıcı ile birlikteyiz. Kuzey Gayrimenkul İşletme sahibi. Kendisiyle emlakçılık sektörünü konuşacağız. İnşaat sektörünü konuşacağız. Evet Onur Bey, bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz Cemil Bey. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah vatandaşlarımız için aydınlatıcı bir yayın olur.
Evet.
Biz de kendimizce kendi düşüncelerimizi yansıtabiliriz doğru bir şekilde.
Evet. Biz sizi yakından tanıyoruz Onur Bey, abinizden dolayı, Salih Satıcı'dan dolayı.
Evet. Evet, evet.
Evet, Onur Satıcı kimdir? Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Onur Satıcı Cemil Bey eğitim ve öğrenim hayatını tamamen Elazığ'da geçirmiş bir vatandaştır. 28 yaşındayım. 2006'dan beri Kuzey Gayrimenkul firması olarak ailevi bir şirketimiz, ailevi bir firmamız. 2006'dan beri aktif olarak ticaretimiz devam ediyor. Ben ise şahsım adına 2014 yılından beri sektörün içindeyim.
Evet, bir 11 yıla yakın sektörün içinde.
11 yıla yakın sektörün içindeyiz.
Evet, Kuzey Gayrimenkul hakkında biraz konuşalım. İşler nasıl? Nasıl hizmet veriyorsunuz müşterilerinize? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Kuzey Gayrimenkul olarak bizim ilk fıtratımız temizlik, dürüstlük, vatandaşlarımıza faydalı bir hizmet verebilme. Yani temel ana prensibimiz bunlar. Zaten bu prensipte çalıştığınız zaman çevrede geliyor ister istemez. Ticaretleriniz de temiz devam ediyor. Yani sürekli üstüne koyarak devam ediyorsunuz. Önemli olan bir firmanın her zaman özellikle küçük şehirlerde fıtratınız, bilinciniz, yapmak istediğiniz ana hedefler. Yani bunlar bir firmanın ilerlemesinde küçük şehirlerde en önemli aktörlerden biridir.
Evet, kira fiyatları deprem sürecinde çok aşırı yükseldi. Türkiye çapında bir tepki çektik.
Evet, evet.
Şimdi kira fiyatları nasıl? Bu konuda neler söylüyor? Elazığ'da yükseliyor mu, düşüyor mu?
Kira fiyatlarımız şu anda bir düşüşe doğru ilerlemiş durumda. Maalesef o deprem sürecinde işte bir takım vatandaşlarımız fırsatçılık mı diyelim, yani yanlış bilgilendirme, yanlış yönlendirme mi diyelim, bayağı bir yükselme oldu, bayağı bir yükseklik oldu. Şu anda ise gitgide düşüşe doğru ilerliyor. İnşallah bu düşüşte devam eder. Bu şekilde vatandaşlarımızın daha çok olumlu yönde etkilenirler yani.
Evet, ev fiyatları. O konuda neler söyleyeceğiz? Ev fiyatları yani batıdan yarışıyor. Mesela vatandaşlar ya diye denize mi bakıyoruz bu ev fiyatları?
Evet.
Elazığ'da ev fiyatlarının bu kadar yüksek olmasının nedeni ne?
Şimdi Cemil Bey, evet.
Bir düşüş var mı? TOKİ'de bu kadar ev yaptı. 30 bine yakın ev yaptı.
Ev fiyatlarımızın çok etkeni var. Yani ev fiyatlarımızı sadece müteahhite mal edemeyiz, sadece satıcıya mal edemeyiz. Çünkü bunun hani bir müteahhitin belediye serüveniyle olsun inşaat maliyetine kadar çok etkeni vardır daire fiyatının artmasında. Yani burada maalesef kimseyi suçlayamıyorsunuz. Çünkü doğal olarak ülkemizde 3-4 yıllıkta devam eden bir enflasyon sürecindeyiz.
Yani vatandaş veya müteahhit daireye bir maliyeti var. O maliyetin altına zaten ister istemez veremez. Yani o biraz sıkıntılı bir süreç. Şöyle bir şey diyebilirim. Yani sürekli şu anda bir artış söz konusu ama genel satışlar sıkıntı. Bunun en büyük etkeni de faiz ortamı. Maalesef faizlerimiz düşmedikçe vatandaşlar istediği şekilde de ev sahibi olmakta biraz zorlanıyorlar. Çünkü bayağı yüksek faizlere tabi tutuluyor. Bu durum biraz daire satışlarını sıkıntıya götürüyor yani.
Evet. Emlakçılarla sürekli program yapıyoruz. Merdiven altı. Ya diyor mesela herkes bakkal emlakçılık yapıyor.
Evet, evet.
Ya bu devam ediyor mu? Bu konuda neler söyleyeceksin? Vatandaşlarımız emlakçı seçerken nelere dikkat etmesi lazım? Bir emlakçı ya mutlaka evrakların tamam olması lazım.
Evet, evet.
Ya merdiven altı emlakçıları uyarırken nelere dikkat edersiniz? Neler söylemek istersiniz?
Yani vatandaşlarımız öncelikle bir firmadan hizmet almak istiyorsa o firmayı araştırmalı, geçmişine bakmalı, ticaretlerine bakmalı. Burası küçük şehir yani bir kişiye telefon bile açınca ister istemez bir iki insan hakkında fikir sahibi olabiliyorsunuz. Bu konularda ticareti sürekli olan insanlara dikkat edilmeli. Merdiven altı emlakçılara gelince maalesef o şimdi her sektörümüzde sıkıntı olan bir durum. Hiç kimse kendi işinin de profesyonel olmanın peşinde değil. Hani herkes şu işi de yapayım, bu işi de yapayım şeklinde hareket ediyor. Bu duruma benim şahsi düşüncem etki veren, zarar veren durumlardan biri de kendi sektörümüzün içindeki vatandaşlar. Yani şu anda bakıyoruz mesela her iş yerinde, her gayrimenkul firmasında 10 arkadaş, 15 arkadaş birlikte hareket ediyorlar. Hani tabii birlikten kuvvet doğar ama bu birlikteliğin sonunda da ufak tefek tartışmalar olduğu zaman yani o 15 kişi bakıyoruz 15 ayrı firma haline gelmiş. Yani bu sektöre biz de biraz zarar veriyoruz. Bizim de dikkat etmemiz gereken hususlar var. Firma olarak olsun, emlakçılık sektörü olarak olsun bu işi yapan vatandaşlarımız dürüst çalışmalı, temiz çalışmalı, vatandaşlara zarar vermemeliyiz. Vatandaşları iyi dinleyip onları iyi anlamalıyız. Tabii ki bu aynı karşı taraftan da görmeliyiz bu iyi niyeti.
Evet.
Hani alıcılar da emlakçılara iyi niyetle yaklaşmalı. Dediğim gibi zaten bir alıcı bir firmayı araştırdığı zaman, o firmanın bazı prensiplerini çözdüğü zaman memnuniyetsizlik daha az ihtimale düşüyor.
Evet. Onur Bey mesela şimdi vatandaşlarımıza mesela evi sattığı zaman mesela şimdi meblağ yüksek. 10 milyon, 5 milyon.
Evet.
10 milyonu veriyor ama emlakçıya gelince mesela 100 bini verdiği zaman ya ne iş yaptın ki?
Evet, evet.
Bunlar hala karşılaşıyor. Elazığ o emlakçı şeyini yendi mi parayı verme konusunda?
Yani %70, %80 yendi diyebiliriz. Bunu yenmemizdeki en büyük sebep de az önce dediğiniz gibi yani merdiven altı vatandaşla bir ticaret yapıp pişman olduktan sonra gerçek emlakçıyı bulmaya çalışıyor bu defa.
Evet.
Gerçek Bu işe gönül vermiş, bu işe yıllarını vermiş vatandaşlara ticaret yapmaya çalışıyor. Bunu yaptığı zaman da bu defa bu verdiği rakamları artık gözüne gelmiyor, gelmemeli. Çünkü gerçekten emlak sektörüne gerçekten gönül veren insanların çok ciddi masrafları var. Bugün en büyük masrafımız işte internet sitesine ilan verebilmemiz için belli bir ödeme yapıyoruz. İş yerlerimizin çok ciddi giderleri oluyor. Araç yakıtlarımız çok ciddi bir gider. Yani bunlar artık günümüz şartlarında inanın Cemil Bey iş yerinin performansına bağlı olarak 100 bin, 200 binler artık gider olarak bizim için normal bir rakamı bulmuş durumda maalesef. Yani para değer kaybettiği için enflasyon altında ister istemez biz de ufak tefek etkileniyoruz yani.
Evet, ulusal firmaları. Ulusal emlak firmaları da Elazığ'da şey yapmış.
Evet.
Vatandaşlar mesela onlar slogan alarak işte ulusal firmaları tercih et. Ya bir yandan da mesela yerel market, yerel market gibi, ulusal market gibi kıyasın. Yerel esnaf burada tercih etmek önemli mi sizce? Ulusal marketler, ulusal firmaları size zarar veriyor mu?
Yani ulusal firmalar bize şu şekilde zarar veriyor. Az önce anlattığım konu neticesinde ulusal firmaların da olması iyi, yerel firmaların da olması iyi. Ama bir ulusal firma, tekrar söylüyorum, 10-15 tane arkadaşı yanına alıp bunları emlak sektörüne dağıttığı zaman ve bu emlak sektöründe çalışan vatandaşlar hani benim işim emlakçılık olarak gözüyle bakmadıkları zaman ilerleyen dönemlerde sıkıntı olabiliyor.
Evet.
Sen bir kurumsal firma olabiliyorsun ama senin yanında çalışan vatandaşın ne kadar kurumsal ya da ne kadar bu işi benimsemiş. Hani ben gerçekten emlakçıyım, ben bu işe gönül vermişim, vatandaşlara zarar vermemeliyim, ticaretlerim şeffaf olmalı fıtratıyla ilerlemediği zaman belli bir süreçten sonra mutlaka sıkıntı oluyor.
Evet.
Yani bu durumu nasıl etkileyebilirler? Mesela bir kurumsal firmanın yanında 10 tane de çalışıyor, 15 tane de çalışıyor ve bence devletin buna bir zorunluluk getirmesi lazım. Yani sen bir danışman olarak yanına bir vatandaşı alıyorsan bence devlet diyecek ki en az 2 yıl, 3 yıl bu adamın sigortasını emlak danışmanı olarak yatırmak zorundasın.
Evet.
Yani böyle bir önlem alınabilir. Zaten o çalışan vatandaş da kendini bu sektörde görüyorsa onu göz ardı edecektir.
Evet.
Sıkıntı yok, problem yok. Ben 3 yılda yatırırım, 4 yılda yatırırım, 5 yılda yatırırım. Ama hep prim usulü çalışma sistemi döndüğü için işte o vatandaş 1 yıl yapıyor, 3 ay yapıyor, 5 ay yapıyor. Sonra bir bakıyorsun emlakçılığı bırakıyor. Daire kiraya vermiş vatandaşın. Vatandaş arıyor diyor işte Onur Bey dairemi kiraya verdiniz. Ya ablacığım ben bıraktım emlak sektörünü. Böyle olduğu zaman ister istemez mülk sahibinin muhatap olacağı vatandaş yok oluyor.
Yani ulusal firmada çalıştığı zaman daha rahat işi bırakmak tabii.
Evet.
Evet. Salih Satıcı'dan aranız nasıl? Abinizden aranız nasıl? Bu konuda size ne kadar destek oluyor? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Yani Salih Bey benim arkamda bir dağ gibi.
Evet.
Zaten bu firmamızın temellerini atan
Evet.
beyefendidir kendisi. Aynı zamanda bu şehre de kendini ispatlamış. Temizliğiyle, dürüstlüğüyle, ticaretiyle. Biz de onun attığı temeller üzerine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Allah'a çok şükür bugüne kadar yaptığımız ticaretlerde de herhangi bir sıkıntı, problem, vatandaşımızla bir durumumuz söz konusu değil, olumsuz bir durumumuz. Hep olumlu tepkiler üzerine ilerliyoruz. Firmamız tanınan bir firma. Yani bir ticaret ciddiyet aşamasına geldiğimiz zaman farklı noktalardan bize telefon geliyor. Hani eşimiz, dostumuz, akrabamız ve bu gelen telefonlar da hep ticaretine memnun olan insanlar. Ya da bizi bir yere sordukları zaman hani olumlu yanıtlar aldığı zaman müşteri de rahat bir şekilde artık kontrol tamamen bizde kalıyor yani.
Evet. Evet, burada Salih Başkanım biz kendimize bir selam söylüyor. Şimdi bize bir selam vermedi.
Evet, selamlar, saygılar söylüyoruz kendisine de.
<laughs> Evet. Evet, şimdi Elazığ'da 500'e yakın emlakçı var.
Evet.
Bu sayı çok mu sizce? Yani yetersiz mi? Ya da örnek mesela iş yapamadığı zaman hemen bir emlakçı açıyor. Emlakçı çok mu? Size Elazığ'ın sayısı çok mu?
Yani ben biraz sayı olarak çok buluyorum. Dediğim gibi işte burada profesyonelleşmek, kendini üst kademeye atmak çok önemli. Bizim sektörde durdukça zarar görürsün. Kendini sürekli üst kademeye atman lazım, profesyonel olman lazım. İş yerinle, çalışmalarınla, projelerinle mesela nasip oldu. Biz inşallah 10-15 gün içerisinde inşaat aşamasına da geçeceğiz artık aktif olarak.
Evet, onu soracaktım biraz.
Şimdi gayrimenkul sektöründe sürekli hizmet verdiğimiz için artık gelen talepler de hani abi inşaata girmiyor musunuz? İşte temelden daire alalım ya da sizin yaptığınız dairelerde oturalım. Bu istekler üzerine inşallah nasip olursa 10-15 gün içerisinde inşaat işine de girmiş olacağız. Rabbim alnımızın akıyla çıkmayı nasip etsin. Orada da vatandaşlarımıza güzel hizmetler vermeyi nasip etsin. Bu yolda ilerliyoruz.
<coughs> Mutlaka Türkiye'yi geziyorsunuz Onur Bey. Batı'dan Elazığ emlakçı arasında ne gibi farklar var? Oradaki hizmetler nasıl? Buradaki hizmetler nasıl? Burada daha mı iyi? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Batı'da bence Batı bizden daha iyi. Olmasının sebeplerinden biri de alıcıların, yani alıcıların emlakçıya olan yaklaşımı %100 güven esaslı ilerliyor.
Orada emlakçı olmadan alışveriş yapmıyor.
Tabii orada mesela emlakçı olmadan alışveriş yapmıyor. Biz burada ilan atıyoruz, bir bakıyoruz vatandaş mal sahibi bulmanın peşinde.
Ya camları da eskiden daha çoktu. Şimdi camlara kiralık, satlık, ya bu da kesildi de biraz.
Evet, evet. Yani burada aslında karşılıklı bir olumlu ilişki olması lazım. Vatandaş bir şey aldığı zaman, bir şey sattığı zaman emlakçıyı artık devreye koyduğu zaman o ürün artık emlakçınınmış gibi. Yani yetkiyi, güveni vermesi lazım ki emlakçının da aynı şeffaflıkla ona aynı dürüstlükle profesyonel bir hizmeti vermesi lazım. Yani karşılıklı olan bir ilişki. Tabii bu konuda Batı bizden biraz daha profesyonel. Çünkü oraların ticaretleri daha büyük, daha hızlı, daha güvenilir. Maalesef hani haberlerde de sürekli izliyoruz. Arada sağlam bir aracınız olmadığı zaman ticaretlere zarar görme ihtimaliniz çok yüksek. Mesela galeri sektöründe bunu çok yaşıyorduk. Adam aracın devrini veriyor, sahte dekont gelmiş, ortada para yok, bir şey yok, aracın devri gitmiş. Bu gayrimenkul sektörüne de yansımaya başladı. Ama işte dediğimiz gibi arada sağlam bir aracınız olduğu zaman hem alıcı rahat ediyor hem satıcı rahat ediyor. Alınan hizmetle de iki taraf da memnun kalıyor.
Batı'da bu daha çok oturduğu için ister istemez Batı gayrimenkul sektöründe bizden daha ileri konumlarda olabiliyor. Daha profesyonel iş yerleri, daha lüks bir hizmet olabiliyor yani.
Evet, gençsiniz, 28-30 yaşına yakın. Bu işi yapacak genç kardeşlere neler söylemek istersiniz? Önerileriniz neler olur?
Yani yapacağım en büyük tavsiye gerçekten işi temelinden öğrenmeye başlasınlar. Dürüstlük neticesinde öğrenmeye çalışsınlar. İş takibi çok önemli. Yani bir vatandaşıyla ticaret yaptıktan sonra onun devamını, onunla olan sohbetini, onunla olan ikili ilişkilerini devam ettirsinler. Hani ben şahsen 10-11 yıldır ticaretin içindeyim. Yani bugün 7-8 yıl önce, 10 yıl önce ticaret yaptığım abilerim, büyüklerim, eşim, dostum bana dönüp bir daha ürün verebiliyor. Bunu vermesindeki en büyük sebep bizim ikili olan ilişkilerimiz, diyaloglarımız, ticaretimizden memnun kalmaları.
Bu mesleğin ne gibi zorlukları var? Mutlaka her mesleğin zorluğu var. Sizin de ne gibi zor? Ya dışarıda oturuyor zaten işte siteye atıyor, evi satıyor, dışarıda görünüyor.
Evet.
Ne gibi zorlukları var?
Bu mesleğin en büyük zorluğu Cemil Bey maalesef çok aşırı bir telefon görüşmemiz oluyor. Ve sürekli insanlarla diyalog içerisindeyiz. Maalesef her insanın fıtratı, her insanın davranışı da bir olmuyor. Yani o telefon trafiğimiz olsun, yoğunluğumuz olsun, iş saatimiz belli değil. Akşam 8'de de telefonumuz çalabiliyor. Sabah 9'da, 8'de, 7'de de çalabiliyor. Yani inanın günde yaklaşık 100-150 telefon görüşmesine cevap vermek zorunda kalıyoruz ve iş takibimiz çok fazla. Hani bir vatandaşımız bizi aradığı zaman işte yeri geliyor ev doluysa mülk sahibini arıyoruz, müsait misiniz? Bir daha vatandaşa dönüyoruz. Yani bir telefon
Bir eve mesela 10 kişi 10 sefer adam götürüyor, daha fazla belki.
tabii yani bir telefonun döngüsü bize o gün 5-6 telefona sebep oluyor. Aynı kişiyle görüşmemiz. Yani bunlar tabii ki yorgunluğumuz, emek vermek zorundayız tabii. Yani bundan ne kadar şikayetçiysek işimizi sevdiğimiz için o kadar da memnunuz. Yeni insanlar tanıyoruz, yeni vatandaşlar tanıyoruz. Yeni dostluklarımız oluyor, yeni birlikteliklerimiz oluyor. Güçleniyoruz firma olarak. Yani bunlar hepsi bize zaman zaman olumlu etkisi oluyor.
Evet, birlik beraberlik nasıl? Sonuçta 500'e yakın kişi sektörde ekmek yiyor.
Evet, evet.
Birlik beraberlik nasıl? Yani emlakçılar arasında.
Emlakçılar arasında bizim şöyle bir birlik beraberliğimiz var. Kendimize yakın gördüğümüz, yani ticareten yakın gördüğümüz veya temiz çalışan, dürüst çalışan tüm esnaflara bizim kapımız açık.
Evet.
Yani çok şükür biz de bugün firma olarak bir arkadaşımızı arayıp bir ticaret teklif ettiğimizde, onlar da bizi aradığında yani %90, %80'ini kırmıyoruz. Çünkü yeter ki karşılıklı iyi niyet olsun, karşılıklı dürüst olsun, birlik beraberlik olsun. Zaten bizim emlakçıların hani gerçekten kendi emlakçılık sektörüne adamış vatandaşlarımızın en büyük niyeti vatandaşımızın işini çözmek. Yani bugün Cemil Bey bize ürününü getirdiği zaman tez vakitte satmak, hem Cemil Bey'in işi görülsün hem bizden memnun kalsın.
Yani Cemil Bey bize ürününü yazdırdığı zaman, X gayrimenkul firması aradığı zaman abi ürünü paylaşabilir miyiz, birlikte satabilir miyiz? Tabii ki cevabıyla karşılık veriyoruz kendilerine. Dediğim gibi önemli olan Cemil Bey'in işini bir an önce temiz, dürüst, şeffaf bir şekilde çözebilmek.
Evet, arsa fiyatlarına gelelim. Çünkü millet yatırım yapıyor.
Evet.
Arsa fiyatlarında durum nasıl? Yükseliyor mu, düşüyor mu? Yani parası olan arsaya para yatırsın mı?
Yani arsa şöyle bir şey Cemil Bey, arsadan ziyade biz tarlaları, gelişime açık tarlaları daha çok vatandaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Şimdi arsa dediğimiz zaman arsa ister istemez belli bir konuma gelebiliyor.
Evet.
Yani belli bir fiyat tokluğuna gelebiliyor. Yani ya arsayı aldığın zaman biraz uygun alman gerekiyor. Çünkü büyük meblağlar dönüyor. Maalesef şu anda da ülkemizde döviz bayağı hareketli olduğu için hani arsa yatırımcıları yatırdığı parayı yarın öbür gün dövize vurduğu zaman bir bakıyor karşılığını alamıyor. Ama gelişime açık bölgelerde tarla alındığı zaman tarlanın meblağları biraz daha düşük oluyor rakamsal olarak ve hani o gelişime açık bölge geliştiği dakika kar marjları daha yüksek olabilme şansına sahip oluyor. Genel bir durgunluk var ama arsa tarlalarda genel bir durgunluğumuz var maalesef. O da dediğim gibi hani döviz ve altın hareketliliğinden dolayı vatandaşlarımız biraz ağır hareket ediyor.
Faizin yüksekliği de.
Faiz yüksekliği de etkiliyor. Ama vatandaşlara şöyle bir tavsiyem var. Bu ortamda da bence ciddi alıcılar için de güzel bir ortam. Yani gerçek satıcılar var piyasada, gerçek alıcılar var. Toprak hiçbir zaman da zarar ettirmez. Öyle bir tavsiye de vereyim kendilerine. Hani bugün faize endekslerler, altına dövize endekslerler ama piyasa durduğu dakika bir bakarlar ki malı, ürünü, toprağı, her şeyi geçmiş durumda.
Evet, ilerideki hedefleriniz ne? Çünkü genç bir iş adamısınız. Hedefiniz ne? Emlakçılıkta ilerlemek mi? İnşaata mı dönmek istiyorsunuz?
Evet. Yani gayrimenkul sektörü bizim her zaman temel sektörümüz. Bu işi bırakmayı hiçbir zaman düşünmüyorum, düşünmeyeceğim de. İnşaat sektörüyle alakalı kendimize daha çok ilerletmek, daha güzel projelere imza atmak nasip olursa öyle bir hedeflerimiz de var tabii ki. İnşaat da güzel bir sektör. Vatandaşlara dediğim gibi sürekli yeni insanlar tanıyorsunuz. Bu insanların size sürekli faydası oluyor. Sizin onlara faydanız oluyor. Ve en önemlisi şehrimize, vatandaşlarımıza yani güzel hizmetler vermenin mücadelesini içerisindeyiz.
Evet, programımıza sonuna geliyoruz Onur Bey. Vatandaşlarımız size ulaşmak için açık adresiniz, telefonunuz nedir?
Biz eski adıyla Ahmet Haytar Meydanı, şimdiki adıyla Cumhuriyet Meydanı'ndan Cumartesi Pazarı'na inen cadde üzerindeyiz. Şehit İdris Sunan cadde üzerindeyiz. Her zaman kapımız vatandaşlarımıza açık. Çay kahve içmeye herkesi bekleriz. Çarşı merkezdeyiz. Zaten GSM numaralarımız da internet sitelerimizde, sosyal medyalarımızda mevcut. O şekilde bizlere çok rahat bir şekilde ulaşabilirler.
Evet, son olarak neler söylemek istersin Onur Bey?
Son olarak bu yayını inşallah birçok kişiye ulaştırarak vatandaşlarımız aydınlanırlar. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Firma olarak saygılarımızı sunuyoruz size ve buradan Elazığ vatandaşlarımıza. Bizime ulaşmak isteyen tüm vatandaşlarımızın hizmetindeyiz.
Evet.
Sektörde aktif olarak hizmet veriyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim, bize vakit ayırdınız.
Rica ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Evet sevgili izleyenler, sevgili takipçilerimiz, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Haftaya başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.